Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Blade and Soul M M O R P G'sini inceleyeceğiz. Blade and Soul'da dört adet ırkımız var ve bu dört adet ırka da özel klaslarımız var. Oyunda bayağı bir klas var bu arada. Mesela Lin, Lin ırkını seçtiğimiz zaman Blade Dancer, Summoner ve Astromancer açıldığı gibi Jin de insan da belli sınıflar kapalı, klaslar kapalı gördüğünüz gibi. Oyunumuzda Bard gibi müzisyen var, Warlock var, Assassin'imiz var, Warden dediğimiz Great Sword kullanan klasımız var. Gunner'ımız var, okçumuz var, Kung Fu ustamız var, Ruh savaşçısı dediğimiz sınıf var. Kılıç ustası var ve benim oyun M M O R P G'lerde en sevdiğim çift kılıç kullanan Dual, Dual Blade denen klasımız var. Şimdi Gon'a geldiğimiz zaman Gon biraz daha orkumsu böyle, e, fiziksel fiziksel e, statları böyle yüksek bir sınıf. Mesela bu burada Destroyer dediğimiz, yani Berserker olarak bildiğiniz sınıf var. Lin dediğimiz daha küçük böyle bir ırk. Bunda da Summoner ve Astromancer dediğimiz bu, bu ırka özel klaslar var. Yun'da da aynı şekilde ortak klaslarımız var. Ben Jin seçeceğim. Çift kılıç seçeceğim. Burada hazır, e, karakter asetlerimiz var. Bunları seçebilirsiniz ya da buradan tek tek işte yüz tipi, ardından teni, hairdo dediğimiz saç tipleri var. Bayağı çeşitli bu arada. Azımsanmayacak kadar. Artı vücut tipimizi de buradan değiştirebiliyoruz. İşte kısa, orta, minyon, uzun, kilolu, böyle zayıf olarak. Ben çok fazla burada oyalanmayacağım. Burada oyundaki belli outfitleri size gösteriyor. Belli kostümleri. Oyunda bu arada bayağı kostüm var. Bu sadece gösterdiği şeylerden. Next diyeyim. Hızlı geçelim. Hemen burada oyunun benim pay to win bulduğum tek kısmı şu. Level altmışa boostlayabiliyorsunuz. Tabi paranız varsa. Ama biz normal bir şekilde bir levelden başlayacağız. İsmimizi Madlovver yazalım. Onaylayalım. Oyunun bu şekilde giriş ekranı. Benim daha önceden oluşturduğum on altı levellik karakter var. Start game diyelim. Oyunun bu arada bayağı uzun. Hani bir sürü harita var. Bu arada oyundan bahsetmişken iki bin yirmi ikinin son videosu. İnşallah iki bin yirmi üç size güzellikler, hayatınızda başarılar, iş hayatınızda, aile hayatınızda, aşk hayatınızda güzel gelişmeler sunar. Hani güzel bir yıl olmasını isterim.
Ya Blade and Soul bu arada iki bin on ikide çıkan bir M M O R P G oyunu. Ben ilk çıktığı zamanlar bakmıştım. Bayağı da yayınlarını da izledim. Baktım, oynadım da. Ama daha sonrasında bıraktım tabi. N C Soft firmasının yaptığı böyle ve iki bin on ikide çıkmasına rağmen grafiklerin hala taş gibi olduğu bir oyun. Eğer canınız sıkılıyorsa ücretsiz bir şekilde sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani kocaman bir yılı ardımızda bıraktık. Bir sürü şeyler oldu. Ama iki bin yirmi üçte inşallah benim hedeflerim hani videolarım daha çok izlenir. Daha kaliteli içerikler çıkartabilirim sizlere. Böyle geri dönüşler, yorumları okuyorum mesela. Onlara göre şekillendirmeye çalışıyorum. Çok güzel yorumlar da var. Sağ olsun hiç böyle hani olumsuz, olumsuz demeyeyim, yapıcı eleştiriler aldım. Mesela Zipro bunlardan biri. Dedi video hani daha güzel olabilirdi dedi. Nasıl dedim mesela. İşte arka plana müzik koyabilirsin dedi. Resimler koyabilirsin dedi. Beni yönlendirdi. Cutscene'i geçeceğim. Hani bu şekilde eleştirel yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü bu beni daha iyi evriltiyor. O yüzden çok teşekkür ederim Zipro'ya da. Sizlere de çok teşekkür ederim. Çünkü bu benim hep yapmak istediğim bir şeydi. Hani, e, ben buna herhangi bir gelir veya şey düşüncesiyle yanaşmadım. Hani benim istediğim şey bir içerik üretmek ve bu içeriğin olmasıydı. Hemen başladık. Bizden hoşlanmıyormuş. Allah razı olsun. W A S D Alt K. Tamam abi, complete. Şuraya gidelim, kıyafetimizi alalım. Oyunda F tuşuyla etkileşime giriyoruz. Çantamızı attık şimdi. Sağ tıkladığımızda giydik zaten. Tamam abicim. Aynen. Tamam ablacığım, takip edelim seni. Hmm. Uyandıralım. Yani animasyonları çok iyi değil ama güzel ya. Grafiklerini falan ben çok seviyorum. Zaten birazdan kombatını da göreceksiniz. Kombatı da gayet güzel. Hemen tamamlayalım hızlıca. Tam takip edeceğim seni. Oyunda bu arada süzülme mekaniği var. Benim en sevdiğim şeylerden biri. Prolog'da da gösterecek birazdan ama ben söyleyeyim önceden. Ya böyle koşarken iki defa boşluk tuşuna bastığınız zaman size şey yapıyor. Bu şekilde gösteriyor zaten.
Haritadan diyor aç diyor. Bu, bu şimdiki olduğumuz bölge. Böyle her bölgeyi gösteriyor. Tabii enerjimiz bitti. Altta gördüğünüz gibi on iki bin, on iki K olan bir stamina barımız var. Bu uçtuğumuz zaman, koştuğumuz zaman, zıpladığımız, süzüldüğümüz zaman düşen bir şey. Ben buradan cutscene'e geçeyim. Oo. Burada gösteriyor. Bu şekilde oyunda süzülebiliyoruz. Yani shift'le koşmaya başladınız ya da ilk kere W'ye bastınız. Ardından boşluk boşluk yaptığınız zaman karakteriniz bu şekilde süzülüyor. Ve bu benim en sevdiğim mekaniklerden biri. Geldik. Sensei'imizle görüşelim. Ay sen ne kadar tatlısın ya. Bu şekilde oyunda büyük ya da küçük alanlara girdiğimizde bu yeşil şeyler görüyorsunuz. Bacım kitap nerede? Ha şurada. Kitabı almamızı istedi. Tamam, materyal tom dediğimiz. F'le geri koyduk. K ile aç diyor. Bu materyal tom da işte bize glide dediğimiz süzülmeyi gösteriyor. Koşmayı gösteriyor. Wind walk dediğimiz işte birinci aşamadaki. Ya bir nevi bizim yeteneklerimizin kılavuzu diyebiliriz arkadaşlar. Oyunda hani öyle çok fazla yükleme ekranı yok. Böyle yeşil yerler var. Buralarda işte siz bölgeden bölgeye geçtiğiniz zaman şey yapıyor. Hani oyunun arayüzü biraz de biraz karışık böyle. Çok fazla karışıklık yok. Hani canınız var, mananız var. bir iki üç dörtte skilliniz ve normal saldırınız gelecek mesela. Şu an levelimiz arttı. Böyle tatlış bir animasyonla. Hemen envanterini aç diyor. Kılıcımızı alalım. Çift kılıcımızı aldık. Tamam. Buraya gelelim. Ha, bu Yung Muk dediğimiz dövüşçü abimizi takip etmemizi istedi. Geldik abicim. Konuşalım hemen. Ya oyun böyle ekstrem bir İngilizce istemiyor sizden, onu söyleyeyim. Gayet böyle tatlı. Şimdi bunlar da basic ataklarımızı göreceğiz. Bu şekilde switch atak dediğimiz atakları değiştiriyor.
Bu şekilde dörtte iki skillimiz de var. Ne diyor? Alta bas diyor. Tamam, okuduk. Complete. Şöyle güzel tatlış tatlış süzülelim. Ha bu arada yani öyle çok hızlı değilsiniz. Koşmak daha hızlı oyunda, onu söyleyeyim. Süzüldüğünüz zamanki güzel şey de işte stamina barınız tekrar doluyor. Hani bu azım staminanız az değil. Level ilerledikçe zaten görüyorsunuz. Burada bizi ilk bu şekilde. Oyunda da küçük bölgelere girdiğiniz zaman hemen harita zaten değişiyor. Ve bu yeşil şeyler yükleme ekranı olmadan böyle bir iki saniyede, oyunun benim en sevdiğim kısmı yükleme ekranı olmadan bölgeler arası geçiş yapmanızı sağlıyor. Yani asla öyle uzun bekleme süreleri görmüyorsunuz. Fight the Market Assassin. Selamun aleyküm. Oo, tek attı. Bu şekilde burada da bize işte savaşta düştüğümüz zaman filan çiğ dediğimiz olay var. Dövüş sanatları filmini filan sevenler biliyor zaten. Çiğimiz de işte ölmeden enerji, ortamdaki enerjiyi alarak çiğimizi tazeliyoruz. Bu da bizim karakterimizin. sekizde pot alabiliyoruz. Pot içebiliyoruz. Böyle W W yapalım, hemen gidelim. Ben daha çok koşma kullanıyorum ama yüksek yerlerdeyken süzülmek çok hoşuma gidiyor. Allah Allah, ne olmuş buraya? Sa- yani bulunduğumuz köy şu an saldırı altında arkadaşlar. Bu arada silah çektiğiniz zaman, kombata girdiğinizde koşamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Veya oyunda bir dodge tuşu yok. Böyle üzücü bir girişle. Ben geçeceğim tabi. üç tane bunlardan dif etmemizi istiyor. Bunlar zaten hızlı. Find dediğimiz moblar diyeyim. Hemen geçelim cutscene'e. İşte şimdi yani Prologue'un ilk kasabaya, böyle geniş bir kasabaya gittiğimiz yer.
Oyunda bayağı bir harita bayağı geniş. Göstereceğim zaten. Birazdan ikinci karakterime geçeceğim. Mesela o karakteri rahat bir beş altı saat oynamama rağmen on altı level zor oldu. Ya bu da nasıl diyeyim, bazı M M O R P G'lerde mesela bir saatte yirmi level olabiliyorsunuz. Ama Blade and Soul biraz daha böyle şey tutmuş, tok tutmuş. Hani oyuncuya hemen işte leveller, ödüller tabii ki veriyor. Silah veriyor, para veriyor, ışınlanma noktaları veriyor. Güzel olan özelliklerinden bahsedersek. Mesela geriye dönmek zorunda olduğunuz zaman bir quest'i bitirip zorlanmıyorsunuz. Hemen teleport noktaları var haritanın belli yerlerinde. Oraya teleport ediyorsunuz, teleport oluyorsunuz. Ve bu sayede daha hızlı gerçekleşiyor. Böyle oyun sizi sıkmıyor. Oyunun benim tek böyle sevmediğim, pay to win bulduğum kısmı, hani level altmıştan para verirsen diyor, level altmıştan başlayabilirsin diyor. Bu da bazı M M O'larda, hani çoğu M M O R P G oyunlarında yok zaten böyle bir özellik. Ama mesela benim birkaç mobil böyle M M O'da gördüğüm özellik de var. Hani paranı veriyorsun abi. Ben işte tutorial, prolog, işte hepsini geçeyim. Hatta birçok oyunun içeriğini atlayayım. İyi level altmış olayım. Evet, uyandık. İyi misin tanrım, şöyle böyle. Sen kimsin? Hemen o dövüşebilirim. Kalktık. Hemen bölgeye geçelim. Biraz herhalde sorun oldu şu an. Hı. Geçtik. Orada küçük bir takılma yaşadım arkadaşlar. Ondan dolayı Select Quest diyeyim. Tamam abicim, tamam. Hızlıca bu şekilde geçebiliyorsunuz. Bu kutuları bize, bunları nereye götüreceğiz bacım ya? Heh, şuraya. Ya oyun quest konusunda biraz elden tutma, elinizden tutmuyor. Biraz zorluyor sizi. Oyunda bayağı savaş sa-, sekansları göreceksiniz zaten. O yüzden hiç sıkılmıyorsunuz. H P verdi. Mid Dakan, Dakan diye biriyle görüşeceğiz. Dokun nerede? Şurada. Ha, böyle fighter bir abimiz. Abicim selamun aleyküm. Uyandım evet. Şimdi bir aramıza girmeseler de şunlar. Git lan. Sen de git. Heh. Aynen. Bu da, bunlar da bambu koruyucuları denilen böyle. Küçük bir askeri birlik gibi. Rescue diyor. Kurtaralım hemen. Siz hayırdır lan bir versus iki? Terbiyesizler.
Böyle paramedik gibi. Hemen kurtaralım. Selamun aleyküm. Evet abi. Kaptan, kaptanmış bu arada bizim konuştuğumuz kişi. Şurada bir işaretini gördünüz zaten. Oraya gideceğiz. Sen burada mısın? Hı, Namsoyo. Meet Dakon. Ha, Dakon'la burası şeymiş, hastane gibiymiş. Healing House dedikleri. Orada tanış diyor. Tamam, öğrencisiyim. Master Hong öldü maalesef. Zaten bir oyunda yani karakterler ölüyorsa yanlış anlamayın dediğimi. Oyun güzeldir abi. Ya bu oyun sizi direkt tabii hani ilk başta prologda gördüğünüz bu ustaya da hemen ısınmazsınız, üzülmezsiniz ama size nasıl diyeyim, benim şahsen üzülmemi sağladı. Bu şekilde oyun zıplaması filan bayağı güzel. Hoşuma gidiyor. Gel abi, kombata da girelim. Yani al abi şunu. Tamam. Şimdi buranın sonuna gitmemizi istiyor. Levelimiz sol altta gözüküyor zaten. Ben buraya giderken hemen size şunları da göstereyim. Mesela level on olduğumuzda bunda, bu hediyeleri veriyor. Bunda ne çıkıyor? İşte Hong Monkey dediğimiz böyle sandık açtığımız anahtarlar. Potion'lar çıkıyor. Bir de Masterfield oyunumuz, oyunun güzel yanı şu gerçekçi hissettiren. Silahlarınızın bir böyle kırılma seviyesi var, tamam mı? Kullana kullana tamire ihtiyaç duyuyorlar. Ama içiniz rahat olsun. Oyun size bol bol tamir kiti veriyor. Repair kit veriyor. O repair kit sayesinde hemen şuradan alanımıza girelim. O böyle tamir kiti sayesinde abicim şey yapabiliyorsunuz. Bu da sen buraya nasıl sızdın abi? Sen buraya nasıl sızdın ya? Nasıl bir aj- ajansın da bari kıyafetlerini değiştir. Ben mi yanlış düşünüyorum? Adam bunları defeat mi iste- etmemizi istiyor. Tamam edelim. Hadi sen de kurtaralım. Konuşalım. Ha, tabii ki yardımcı olduğum için mutlu olacaksın. Böyle küçük tatlış detayları var. İşte adamlar çizmiş abi. Fire Cannon diyor. Nerede Fire Cannon abi? Ha burada.
Aa, ilk böyle mini boss'umsu dememek kalmadı. Kaçtın mı lan? Ben ne güzel sevindiydim böyle küçük bir mini boss şey gördüğümüz. Hani ben bunların hepsini izledim. Hoşuma gitti. on tane bize verdi sağ olsun. Şimdi haritaya basıyor. Size dediğim konu burada. Bamboo Village'e direkt bu yeşil noktalar teleport noktaları. Buraya tıklayıp confirm dediğiniz zaman böyle tatlı bir kung fu animasyonu yapıyor karakterimiz. Ve <laughs> altından yükselen ejderhalarla beraber gidiyor yani. Ben oyunun sanat tasarımını bayağı sevdim bu arada. Grafikleri güzel. Hani kombatı güzel. İşte dediğim gibi bir level altmıştan başlama muhabbeti var. Onun dışında böyle oyun pay to win değil. Hani genel üzeri kozmetik giden bir oyun. Oyunda zaten şimdi yan karakterime geçeceğim. Ana karakterime yani. Onu inceleyeceğim. O da Warden dediğimiz sınıfa ait, böyle uzun kılıç, Great Sword dediğimiz M M O'lardaki kılıcı kullanan karakterim. Oyunun bir tek bu yükleme süresi biraz uzun oluyor. Bir dakikaya yakın oluyor. yirmi saniye bir dakika arası. Eğer S S D'nizde yer varsa benim tavsiyem S S D'nize kurun. Zaten bir elli dokuz altmış gigabayt bir boyutu var oyunumuzun. Hani gördüğünüz gibi. Şöyle yapayım. Tatlış bir karakterimiz var. Bu repair kit her türlü işimize yarayacak. Mesela ha bunu ister satabiliyorsunuz, şey de yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle yapayım. Ekip, manage equipment. Ekipman yönetimi dediğimiz olayda da burada durability, işte silah çok kullandığımız için otuz beşten on ikiye düşmüş. Bunu gösteriyor. Bir, bir bronza satabiliyoruz. Oyunda aynı bronz gümüş diye şeyimiz var. Oyunun bu şekilde menüsü bayağı detaylı. İşte günlük etkinlikler var, eventler. Mesela almadığın item var diyor. Almadığın şey diyor. Onaylayayım. Alayım abicim. Ondan sonra Daily Dash dediğimiz özellik var. Aynı Black, e, Black Desert Online'da da buna benzer bir şey vardı. Mesela çevirelim. Oyun size sürekli elinizden tutuyor. Günde üç hak veriyor mesela. En son altmış bir slot sonra bu sandığı alıyorsunuz. Sandığın içinde olanları gösteriyor işte. Pet paketi var. Fusion Stone dediğimiz böyle değişik şeyler var. X P kazanmanızı sağlayan şeyler var.
Oyunda iki çeşit shop var. Mesela Tailor Shop dediğimiz olay var. Bu da ne yapıyor? Hemen göstereyim. Bu şekilde. Kozmetik üzerine tamamen. Mesela Foxfire'ı seçeyim. Try denem, deneyebiliyorsunuz. Bu şekilde karakterinizi hani para vererek, oyun içinde de bu arada kostüm çıkıyor ama kara, para vererek e, kostüm alabiliyorsunuz. İşte balık şeyi var mesela, balık tutma olayı var. Balık tuttuğunuz zaman bu log, file, fish log dediğimiz buraya işleniyor. Ben balık tutmakla falan uğraşmadım. Sonra benim en sevdiğim Customize U I dediğimiz arayüz var. Burada mesela istediğin şeyi, arayüzünü kendin tasarlıyorsun. Nasıl hoşuna gidiyorsa, başta biraz uğraştırıcı. Hani bunları uğraştırabiliyorsun. Ben iptal diyeceğim. Mesela change karakter diyeceğim. Oyun bize burada da şey diyor. otuz on dakika daha durursan diyor. Oyunda oynadığınız süre boyunca otuz dakika, bir saat, bir buçuk saat, her yarım saatte bir size hediye veriyor. Onu gösteriyor işte. Çıkmazsan diyor on dakika sonra bu hediyeyi alacaksın diyor. Oyun o konuda cömert. Oyun oynadığınız böyle bir iki üç saat boyunca değişik böyle mesela bambu koruyucuların kıyafetini almıştım ben. İşte böyle siyahlı bir ko- kostüm var. Şimdi göstereceğim içeride. Size böyle hikayede küçük bosslarla savaştırıyor. Yeni yerler açıyorsunuz. Oyunun haritası, dünyası bayağı geniş. Mesela level altı olmuşum. Ben level on altılık Warden karakterimizi açacağım. Şimdi bağlanıyor. Oyunun dünyası çok geniş. Benim hoşuma giden açık dünyası. Hani map'i böyle direkt e, sunmuyor. Black Desert'teki ya da Guild Wars iki gibi direkt o önünüzü açmıyor. Map'i böyle kısım kısım ayırmışlar. Yani nasıl diyeyim? Hani dünya açık ama böyle yirmiden fazla küçük küçük haritalar var. Zaten göstereceğim şimdi. Ben mesela on birinci chapter'da olmam gerekiyor. İşte bölüm bölüm main story ilerliyor. Ve oyunun benim sevdiğim yanı main story'de ilerlerken size side quest yaptırmak zorunda bırakmıyor. Yani mesela Guild Wars ikide vardı. Main story'de bu, bu görevi oynaman için otuz beş level olman lazım diyordu. Gidiyordunuz, köylere yardım ediyordunuz gibi. Ama bunda öyle bir şey yok. Direkt direkt abi main story'den yardırabilirsiniz. Onun da bilgisini vermiş olayım. İştaran diye bir yerde içerken. Bu beyazlı gördüğünüz karakter de Blade and Soul animesi var. Oradaki bir karakter. Mesela burada bizim ölmüş ustamızı gösteriyor. Tekrar hoş geldin diyor. Oyun size eventleri gösteriyor. Mesela oyunda Battle Pass var.
Oyunda Battle Pass'imiz var. İşte Winter Bundle'lar, cartlar, curtlar burada hepsini gösteriyor. Ben mesela şöyle diyeyim. Bunun kombatını da kısaca göstereyim. Oyunda X'e, Z'ye, C'ye özel şeyler yapabiliyor. Bu mesela ağır bir sınıf olduğu için benimki. Bu şekilde sağ vururken can götürüyor. Şöyle sağ vuruşları can götürüyor ama sol vuruşları da canımızı yeniliyor. Hemen göstereceğim şimdi. Mesela yüzde seksen sekize kadar düştü. Sağda can tüketiyor. Sol vurduğumuz zaman gördüğünüz gibi canımı tekrar aldım. F'e bastığımda da kombatı devam ettiriyor. Şimdi buradan göstereyim. Böyle soul sheet dediğimiz bir olay var. Pizza dilimi gibi. Her quest'te böyle. Yan içerikte bu quest, bu quest'lerden size bu parçaları veriyor. Bunlar da nasıl örnek vereyim? Genshin Impact'teki mesela, e, sizin rün gibi dediğimiz şey. Rün örneğini verebilirim. İşte diyor ki can veriyor. on H P veriyor. yedi kri-, kritik hasar veriyor. Statına altı defans ekliyor. altı blok ekliyor gibi. Mesela şunu göstereyim. Kostüm değiştirebiliyorsunuz. Bunlar benim para vermeden aldığım kostümler. Bu zaten ilk kostümümüz. Gördüğünüz. Şu kostüm mesela benim hoşuma gidiyor genelde. Şöyle bir kostümümüz var. Oyunun dünyası demişken ben mesela Everdusk var. Eski gittiğiniz yerlere de ışınlanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi haritayı. Everdusk böyle, Bamboo Village böyle. Grand Mort dediğimiz şu an bizim quest'imizin olduğu Chapter on ikideki kısım böyle. Gittiğimiz her yeri gösteriyor. Bura böyle. Tabi map'leri gösterirken oyun devam ettiği için gitmediğimiz yerleri bel-, görüyorsunuz. Daha bir sürü yer var. Abicim bu benim Destroyer'daki Warden'daki sevdiğim kısım olay da şu. Can çalma var. Bu s-, herhangi bir şeyde değil. Şu şekilde patlatayım gitsin. Bu herhangi bir ekstra bir benim para verip ya da şey yaptığım bir şey değil. Kara, klasın özelliği orada. Gördüğünüz gibi burada Soul Boost dediğimiz boost'umuz var. Oyun bize geri döndüğümüz için şey yapıyor. Burada duyurular var. İlk ekranımıza çıkan şey. Hemen kısaca şurayı da göstereyim. Showroom dediğimiz özellik var mesela. Burada hemen kostümleri görüyorsunuz. Almadığınız kostümleri de görüyorsunuz. Mesela preview diyeyim. Ya da işte böyle master'lı. Ya daha çok hani Japon ve Çin tarzı kostümler var. Hani öyle diğer M M O R P G'deki gibi kostüm beklemeyin. Onu söyleyeyim. Ama böyle uzak doğu temasını seviyorsanız oyun gerçekten bayağı kombatıyla, grafikleriyle gayet hoş. Party Finder dediğimiz olay var. Burada da işte çeşitli bölgelerden aradığınızda mesela diyor ki burada level on altı, ben artık ara dediğim için buradan gelen herhangi biri buna tıkladığında bana istek geliyor ve hemen dörtteki skill'imi göstereyim. Ve oyun içi hızlı combat var. Mesela ben bir, iki, üç, dört derken ekranda görüyorsunuz F'i.
F'e bastığım an tuşla etkileşime girdiğim için direkt combat'ı yapıyor. Oyunda haberleri var. İşte karakterini gizle, cart curt, görsel efektleri gizleyebiliyorsunuz. Arayüzü değiştirebiliyorsunuz. Bu benim için çok hoşuma giden bir şey. İstediğiniz arayüzü yapabiliyorsunuz. İşte karakter bilgileri, statüsleri burada yazıyor. Attack power'ım bu, işte şeyim bu diye. Oyunun ekranı çok fazla dolu değil. Hani bölgeden bölgeye de fark var. Mesela bazı bölgeler çok böyle güneşli güzelken mesela bu orman biraz daha kasvetli yapılmaya çalışmış. Abicim şuradan bir şey anlatıyorum ya. Beni bir sal ya. Teşekkür ederim. Burada escape dediğinizde size direkt en sonki respawn noktanızı, noktanızı atıyor. Mesela achievement dediğimiz olaylar var. İşte ben mesela ne yapmışım? Expansion Pack. Burada gösteriyor. Bunlar da ilerlemişim. Level yirmi olunca işte diyor. Mesela bunun animasyonu değişecek muhtemelen. Level alma animasyonumuz. İşte Room of the Hot. Şu an iki tane kostümümüz var. Bundan daha on iki tane daha elde edebiliyormuşuz. Bedavaya yani. İşte burada challenge'lar var oyunumuzda. Dungeon'lar var. Rank sistemimiz var. Klanlarımız var. Mesela buradan herhangi birine katıldığınızda size diyor ki Social Clan'da işte yüz üye. Burada anlatıyor tek tek. Klan işte iki saatliğine summon efekti çağırabiliyor. İşte trade'lerde senin diyor ki ticarette daha çok işine yarıyor. İndirim yaptırtıyor klan üyelerine filan. Bir de competitive klan var. Bu biraz daha işte competitive gelişmiş olan. Buradan görüyorsunuz. Blade and Soul böyleydi arkadaşlar. Yani bir senenin daha sonuna geldik. iki bin yirmi ikiyi bitirdik. İnşallah iki bin yirmi üç size ailenizde, eşinizle ya da sevgilinizle böyle iş hayatınızda güzel şeyler yaşamanızı sağlar. Benim iki bin yirmi üçten dileklerim bunlar. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bir beğenip abone olursanız sevinirim.